Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Kahramanmaraş'tan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Mehmet Emin Bey var. Kendileri bu bölgede gıda sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım firmamızdaki ürün grupları neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Öncesinde tabii ki de buradaki ürün gruplarınızdan bahsedeceğiz, konuşacağız. Ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
30 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Babamla başlayan bir iş. 2000 yılında, 95-2000 yılında başladık. Burada Uzun Çarşı'da bir yıldır buradayız.
Evet. Burada aslında babadan gelen bir mesleği sizler devam ettiriyorsunuz Kahramanmaraş bölgesinde. Şimdi buradaki ürün gruplarına da değinmek istiyorum artık ben. Oldukça organik ve güzel ürünler var aslında. Değişik ürünler de diyebilirim bunlar için. Tabii ki de bunları Mehmet Bey'den dinleyeceğiz. Mehmet Bey, firmamızdaki ürün gruplarımız genel anlamıyla neler? Bunları sizden bir A'dan Z'ye dinlemek istiyorum.
Tabii ki. Biz cevizli sucuk imalatı yapıyoruz. Kahramanmaraş'ın özel C18 cevizi var. Yöresel işaretli. Yine üzüm, kabarcık üzümü, Bertiz'in kendi üzümü. Bunları şekersiz olarak üretiyoruz. Ceviz ve sucuk, ceviz ve üzümün buluşumuyla yapılıyor.
Evet, burada aslında özel cevizler, bu Kahramanmaraş'a ait olan cevizler ve üzümlerle sizler üretimler yapıyorsunuz.
Tabii.
Özellikle ana kaleminiz cevizli sucuk, ana kaleminiz bunun üzerinde ilerliyorsunuz. Bu bahsetmiş olduğunuz cevizin özelliği nedir peki?
Maraş'ta yetişiyor 1500 rakımlarda. Yaylada yetişen ince kabuklu beyaz bir ceviz, bol yağlı.
Böyle.
Burada peki şimdi imalat da sizlere ait. Sizler burası bir satış mağazası. Fakat satış mağazasının dışında buradaki ürünlerimizin zaten cevizli sucuklarımız vesaire birazdan bir yan ekranda çok daha detaylı göreceksiniz. Hepsinin imalatı da burada zaten satış yapan firmaya ait. Bunları bizzat sizler yapıyorsunuz. Eminim ki ürünlerin hepsi organiktir.
Tabii, tabii. Organik. Şekerli olan ürünlerimiz de var. Genelde toptan sattığımız ürünler ama burada şekersiz ürünler satıyoruz. Maraş halkı genelde şekersiz ürünleri tercih ediyor.
Evet, burada aslında şekersiz oldukça sağlığa yararlı olan ürünleri sunuyoruz. Ana kalemimiz olan cevizli sucuğu zaten sizlere anlatmaya gerek yok. Aslında herkes bilir. Burada da bu tamamen organik, şekersiz bir şekilde yapılıyor ve Maraş'ta yetiştirilen özel bir cevizle yapılıyor diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi aynı zamanda ben mağazamızı incelediğimde farklı organik ürünler de görüyorum. Kavanozlanmış mesela tahinler vesaire, bunlar benim sadece gördüklerim ama sizlerden de dinleyelim. Mağazamızda cevizli sucuk dışında başka hangi ürün gruplarına yer veriyorsunuz?
Tabii. Üzüm pekmezi var yine. Aynı kendi imalatımız. Urmududu pekmezi var. Urmududu reçeli. Fındık ezmesi, fıstık ezmesi yine burada taze çekiyoruz.
Çok güzel.
Bu ürünler var. Üzüm, yaş üzümü, siyah kan üzümü diyor. Onlar yine kendi bize ait. Cevizimiz var. Yine kabuklu ceviz. Bu ürünler bize ait.
Evet. Yani aslında siz burada her şeyi organik tutmaya çalışmışsınız. Her şey kendi imalatınız. Ve buradaki sağlıklı yiyecekler de müşterileriyle hangi bölgelerde buluşuyor biraz dinleyelim. Burada tabii ki de Kahramanmaraş halkına hizmet veriyorsunuz. Fakat ben biraz gönderim yerlerinizden de bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden. Buradaki ürünlerinizi hangi bölgelere gönderebiliyorsunuz?
Tabii Türkiye'nin 7 bölgesine gönderiyoruz. Başta Kayseri, İstanbul, Ankara, Gümüşhane. Oradan dağıtıma tüm Türkiye'ye dağıtıma geçiyor.
Evet. Peki şimdi Türkiye bazında okey. Peki yurt dışı ile alakalı gönderimleriniz, böyle bir talep geldiğinde yurt dışından size cevap verme potansiyeliniz nedir?
Tabii yurt dışıyla da çalışıyoruz. Yurt dışında ithalat, ihracat her türlü yardımlarımız oluyor. Yurt dışından gelen gurbetçiler de geliyor çok fazla bize. Buradan alıyor, yazın sezonda geldiğinde kışın evine götürüyor tekrar.
Peki aslında köklü bir firmayız. Müşteri memnuniyetlerimiz bu zamana kadar nasıl, geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Tabii ki bizim temel amacımız o zaten. Mahcup olmamak, müşteri memnuniyeti en önemlisi.
Evet. Yani burada müşteri memnuniyetlerini uzun yıllardır aslında en üst noktalarda tutmaya çalışıyoruz firma olarak ve bunun için de zaten çabalıyoruz. Buradaki doğal ürünlerimizin hepsi Türkiye'nin 81 iline ve aynı zamanda yurt dışındaki müşterileriyle de buluşabiliyor. Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı ya da bir web sitesi olabilir. Bunun adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri çok daha detaylı incelesinler.
Tabii ki BTS Şıra Evi olarak her yerde ulaşabilirler bize.
BTS Şıra Evi olarak sosyal mecralarda ya da Google'da arama yaptırabilirsiniz ve firmaya ulaşabilirsiniz siparişleriniz için diyoruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son cümlelerinizi alıp röportajımızı sonlandıralım.
Tabii ki herkesi bekliyoruz Kahramanmaraş'a. Binevler Uzun Çarşı'dayız.
Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Şimdi sizleri buradaki doğal ve güzel ürünlerle baş başa bırakacağım ve sizlere buradaki ürünleri çok daha detaylı göstereceğim. Firmayı vermiş olduğumuz mecralardan çok daha detaylı inceleyip iletişime geçebilirsiniz. Programımız Maraş'ta kaldığı yerden yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.